Herkese merhaba dostlar. Bugün ifrogz markasının Aurora serisiyle beraberiz. Bu hem bir kulaklık hem de mikrofon içeren bir ürün. Bu en çok tanıtmak istediğim şeylerden biri. Biliyorsunuz çok yakında uzaktan eğitim başlayacak. Allah bütün çocuklarımıza sağlık versin, hepimize sağlık versin ve korusun sevgili dostlar. Bunun dışında tabii ki evlerimizdeki ortamda herkes bunaldı ama yapacak bir şeyimiz yok. Umarım sağlıkla bütün bu sıkıntılı pandemi dönemini atlatırız. Allah hepinizi korusun sevgili dostlar. Evet, ürünümüze gelince bu ifrogz markası, her şeyden önce ifrogz markası Amerika'da kurulan, 2006 yılında kurulan bir marka. Esas kurulum amacı Apple'a aksesuar üretmek. Hem elektronik hem de işte kılıflar, bir sürü ıvır zıvır üretmek amacıyla kurulmuş bir firma. Amerika'da Utah'ta kurulmuş ve Stock Atkinson adında bir vatandaş da bu markanın kurucu CEO'su aynı zamanda sevgili dostlar. Yani temel olarak orta kalite ve yüksek kalite ürünler üretiyor. Bu şu anda elimizdeki ifrogz Aurora orta kalite ürünlerinden biri. Daha çok daha üst kalite ürünleri de var bu markanın sevgili dostlar. Hemen kutudan tanımaya başlayalım. Bir kere kutu malzemesi çok güzel. Yani kutu kartonu, buradaki tüm malzemesi gayet yeterli ve yerinde. Önde yine bazı özelliklerinden bahsetmiş. Ergonomik fit demiş ve vibrant, iyi bir ses verdiğini ve 40 mm driver olduğunu söylemiş. Tabii 40 mm driver kablolu kulaklıklarda çok büyük şeyler beklentilere girmemenizi söylüyorum, yani uyarıyorum. Niye? Çünkü 40 mm bir Bluetooth'lu kulaklıkta kendi amfisi olduğu için iyi bir ses verirken kablolu kulaklıkta size çok büyük şeyler vaat etmeyebilir sevgili dostlar. Ve mikrofonu olduğunu, 1.2 metrede kablosu olduğunu belirtmiş. Aerofoam, yani hava alabilen bir kulaklık süngeri de olduğunu söylemiş sevgili dostlar. Gene yan tarafta da aynı şeylerden bahsediyor. Arkada da yine görsel olarak bazı şeyleri size anlatmış sevgili dostlar. Arka tarafında yine işte kalite belgesini burada belirtmiş. 2 yıl garanti verdiğini, ki biliyorsunuz aslında Amerika'da 2 yıl garanti yok. Ama iFroz'un kendisi Amerika'da 2 yıl garanti verebiliyor. Az önce de tabii söylediklerimden anladığınız gibi bir Amerikan markası ifrogz. Ve kimin altında kurulduğunu da az sonra söyleyeceğiz ama hemen şuraya bir göz atalım sevgili dostlar.
32 ohm bir değere sahip. Bunun dışında 106 yani hassasiyeti 106 desibel eksi artı. Yine belirtmemde fayda var. Her kablolu kulaklıkta bu gücü alamayabilirsiniz. Yani değerler üstte kalabilir, görselde kalabilir sevgili dostlar. 18 Hz 20 kHz değerinde bir frekans aralığı vermiş. Yine kablodan bahsetmiş ve 3,5 mm giriş olduğunu söylemiş sevgili dostlar. Bu ürün belki hepiniz aşinasınızdır. Zagg denilen bir firmaya altyapısı altında çalışıyor. Kurulmuş bir firma. Zagg de yine koruyucu aksesuarlar üreten bir firma. Yani atıyorum en basiti ekran koruyucular üretiyor mesela. Ve bunun gibi birçok ürün de üretebiliyor. Tüketici elektroniğindeki ön ismi ise ifrogz markası. Hemen ürünümüzü açmaya başlayalım sevgili dostlar. Hemen bizi burada bir kablomuz karşılıyor. Kabloyu naylonla sarmışlar. Zaten kablolu bir ürün. Orada çıkaralım. Bir garanti belgemiz alttan çıktı zannediyorum. Garanti belgesi. Evet. Zaten zagg Brand demiş ve getiren firma da yine Anka Mobil firması getirmiş sevgili dostlar. Ürünümüzü çıkaralım. Kutumuzu hemen şuraya attıktan sonra ürünümüzü bu naylon içinden alalım. Güzel, sağlam yapmışlar en azından. Çok daha incelerini de gördüğümüz için rahat rahat bunu söyleyebiliyoruz. Şunu da açalım ve kablo kalitemize hemen değinelim. Gayet kaliteli, gerçekten sağlam görünen bir kablo. Dokunuş hissi böyle ipeksi bir hissi var sevgili dostlar. Hemen şurada bir fonksiyon tuşumuz ve gördüğünüz gibi mikrofon var. Ve ürünümüzün temel kalitesine bakalım. Bir ABS plastik yığını doğal olarak birçok markada zaten 100 lira ortalamasında alabileceğiniz ürünlerin hepsi böyle. Ama tabii bunun daha kaliteli üretilmiş hali olduğunu söyleyeyim size. Çok hafif, tüy gibi, yani kafanızda da bir ağırlık yaratmayacaktır. Malzeme kalitesi de ortalamalarda geziyor. Şuraya da şık bir sedefli beyaz yerleştirmişler. Bunun Bluetooth ürünü de burada dokunmatik tuşlarımız var sevgili dostlar. Hemen şurada kulaklığın süngerine değinelim. Şuradan bakalım. Elinizi koyduğunuz zaman çok güzel bir doku hissi ve yumuşacık bir his veriyor.
Şu aşağıda yine bir file gerçekleştirilmiş. Esas ilginç olan tarafı şu, neredeyse çok az markada olan başınızda rahatsızlık vermesin diye, ki aslında bu rahatsızlık vermez bu ürün. Nedenini de söyleyeceğim size. Hafif çünkü. Ama yine de rahatsızlık vermesin diye neredeyse 2 santim bir sünger yerleştirmişler. Bakın yumuşacık, kalın bir sünger. Gerçekten de yumuşacık. Şöyle söyleyeceğim. Yeterli. Yani buradaki süngeri de buradaki süngeri de fazlasıyla yeterli. Hiç başınızı ağrıtmadan, sıkıntı vermeden uzun zamanlar geçirebilirsiniz. Zaten burada şöyle bir önemli detay var. Başlayacaksınız şimdi uzaktan eğitimde başladığında gene çocuklarımız uzun süreler bilgisayarın başında kalacaklar. Kulaklıkları takılı olacak. O dolayısıyla da bir sıkıntı yaratmayacaktır sevgili dostlar. Hemen müzik kalitesi için sizden anlık bir ayrılma yapıyoruz ve tekrar beraber oluyoruz. Tekrar beraber sevgili dostlar. Sizler için bazı testler yaptık. Müzik kalitesiyle ilgili ve fonksiyon tuşunun fonksiyonu ile ilgili, mikrofonla ilgili bazı testler yaptık. Ve size bazı tabii detayları vermek istiyoruz. Ürünümüzle ilgili, sesle ilgili şunu söyleyebilirim. Az önce söylemiştim işte verilmiş değerler size hani bir belki Bluetooth'lu kulaklıkta, mesela bu ürünün Bluetooth'lu olanında gerçekten çok şeyler vaat edebilir. Ama bu üründe çok yüksek bir ses mesela beklemeyin. Yeterli bir sesi var. Midler, tizler yeterli. Baslar biraz düşük kalıyor. Genel bir denge var müzikalitesinde. Sıkıntı yaratmıyor, kulaklarınızı yormuyor, kafanız da çok hafif. Varlığını unutursunuz yani, öyle söyleyeyim. Gerçekten yakmıyor kulaklarınızı şunlar. Şu inanılmaz bir konfor sağlıyor buradaki sünger, gördüğünüz gibi. Hafifliği size müthiş şeyler sağlıyor sevgili dostlar. Dolayısıyla da keyifle kullanılır. Özellikle uzaktan eğitimi için gayet ideal bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Gelelim fonksiyon tuşuna bu ürünün. Bakın fonksiyon tuşumuz şöyle. Şu anda müzik dinliyoruz. Fonksiyon tuşumuza şöyle yan yana getirelim. Bir kere bastığımızda gördüğünüz gibi play, pause yapıyor. Play, pause yapıyor. Ve tekrar play yapalım. Çift bastığınız zaman gördüğünüz gibi müzik atlatıyor. Tabii müziği geri dön yok. Ama müziğinizi atlatabiliyorsunuz. Play pause yapabiliyorsunuz. Hemen buradan çıkalım ana sayfamıza. Bu gördüğünüz tuşa basılı tuttuğunuz zaman Gördüğünüz gibi bakın yazıyor. Gördüğünüz gibi asistanınız devreye giriyor sevgili dostlar. <laughs> Hemen yazdı gördüğünüz gibi. Evet, bu da güzel oldu. Yani asistanınızı da buradaki aracılığıyla kullanabiliyorsunuz. Tabii bu testleri yaparken bir de konuşma testini de yaptık. Mikrofon ve dışarıdan oradan gelen ses nasıl diye baktık. Bir kere karşı taraftan çok temiz bir ses geliyor kulaklığa. Gerçekten temiz, böyle rahat rahat algılanan, boğuk olmayan bir ses geliyor. Ve karşı tarafa da çok temiz gittiğini sesin söylediler. Tabii bu mikrofonlu oluşu, kablolu mikrofonlu oluşunun büyük avantajı var burada. Çünkü zaten ağzınıza yakın bir bölge. En kötü ihtimal tutup şunu ağzınıza götürseniz çok net bir zaten sesi hemen ulaştırmış olacaksınız. Ama gene de karşı tarafı da gayet mutlu etti. Ben de karşı tarafı gayet güzel dinledim. Hiç sıkıntı yaratmıyor konuşma olarak da. Demek ki mikrofon hassasiyetimiz de gayet güzel. Uzaktan eğitimde bunu rahat rahat kullanabileceğimizi de göstermiş olduk sevgili dostlar. Diğer yandan şunu merak edenler olabilir. Bunu yüksek sesle açtığımız zaman, yani sesi tap değil ama en yüksek sesi açtığınız zaman dışarıya biraz ses verebiliyor. Bu çok gürültülü ortamlarda çok algılanamayabilir ama sessiz bir yerde dışarıdan ses duyulabilir. Nasıl izole ediyor dışarıdan gelen sesi? Çok fazla dışarıdan gelen sesi de izole etmiyor. Yani belli bir izolasyonu var ama hepsi orta seviyede. Bunu da söyleyebilirim. Genel ortalamada gayet yeterli bir ürün. Yine 100 lira seviyesinde ben bir ürün alacağım. Özellikle de uzaktan eğitim için bir ürün alacağım ve kullanacağım derseniz bu ürünü tercih edebilirsiniz. Çünkü 30-40 lira 50 liralık ürünlerde inanın şu kablo, bakın şuradaki bağlantı bile gayet yeterli, çekiştiriyorsunuz falan. Yani kablonun sağlamlığı kendini gösteriyor. Uzun süre, uzun yıllar rahat rahat kullanılacak gibi bir his veriyor insana. O yüzden de ne demiş atalarımız? Ucuz alacak kadar zengin değiliz. O yüzden ortalamalarda kaliteli bir ürünü tercih edelim. Evet sevgili dostlar, bu ürünle ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Merak ettikleriniz olursa ya da bu ürünü kullananlar olursa yorumlar bölümünde lütfen paylaşsınlar. Her zaman olduğu gibi bitirirken abone olmayı, abone ol butonunu tıklamayı ve çanımızı da tıklamayı unutmayın. Başka ürünlerde görüşmek dileğiyle sevgiler.